Slay!
Selimi Cenemiler. En büyük baş belanız Adonis, ortama giriş yapan Z. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok uzun süredir video yapmıyordum. Sonunda mağaramdan çıkıp video yapmaya karar verdim. Başlıktan da görebileceğiniz gibi Baby Blink olup Blink'leri trollediğim bir video yaptım. Bu arada hasta olduğum için sesim biraz garip gelebilir, kusura bakmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Baby Blink nasıl olunur? Tabii ki de Pinterest'ten soft Blackpink fotoları bulunarak. Gerekli olan fotoğrafları bulduğumuza göre şimdi Instagram'a geçip Baby Blink hesabı oluşturabilir ve Blink'leri trolleyebilirim. Şimdi bize aşırı soft bir Baby Blink profil fotosu gerekli. Şimdi ise en önemli kısma geldik. Önümüze gelen tüm Blink hesaplarına istek atmamız gerek.
Ugh, this bitch.
Şimdi profil bilgilerimizi düzenlememiz gerek. En sonunda böyle bir Baby Blink hesabı oluşturdum. Şimdi rezil bir edit yapmamız gerekli. Blackpink ile ilgili. Arkadaşlar, sonrasında ben bu kıza D M'den yazdım Baby Blink taklidi yaparak. Aramızda garip bir konuşma geçti ve e, sonunda bana küfür etti.
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Olanları gördünüz. Şimdi bir sonraki kurbanımıza geçelim.
One hour later.
Aşkolarım, video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Yorum falan yazın. Bye bye.